HDP'nin lokomotif gücü sol güçler olacak.
Demirtaş 3,5 yıl hapse mahkum oldu. Bakırköy 46. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya Demirtaş, ses ve görüntü bilişim sistemiyle katıldı.
Önemlidir. Ama görüntülü ve sesli olması.
Cumhuriyet Savcısı mütalasında Demirtaş'ın 24 Aralık 2015'te Atatürk Havalimanı'nda yaptığı açıklamayla Başkan Erdoğan'a hakaret ettiğini vurguladı. Sanığın ifadelerinin kabul edilebilir eleştiri ve ifade özgürlüğü sınırlarını aştığı ifade edildi.
Bizi oluşturan ve
Savcı Demirtaş'ın Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan 1 yıl 2 aydan 4 yıl 8 aya kadar hapis cezasına çarptırılmasını istedi. Mahkeme savunmaların ardından Demirtaş'a Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan 3 yıl hapis cezası verdi. Hakaret suçunun alenen işlendiğini dikkate alarak cezayı 3 yıl 6 aya çıkardı. Sanığın mahkemeye karşı tutumu nedeniyle cezada indirim uygulamadı.
Bir de Nevruz bahane edilerek yapılan kutlamalar ve burada atılan bölücü, yıkıcı sloganlar var efendim.
Sözde Nevruz etkinliğinde terörist başının posteri açıldı, bölücü sloganlar atıldı, terör propagandası yapıldı. Diyarbakır'da 21 Mart'ta düzenlenen Nevruz kutlamalarında terör örgütü elebaşı Abdullah Öcalan lehine sloganlar atıldı. Alanda örgütün simgesi bez parçalarıyla elebaşının posteri de açıldı. Başsavcılık etkinlikle ilgili soruşturma başlattı. Haklarında işlem yapılan 81 kişiden 13'ü gözaltına alındı. HDP Eş Genel Başkanı Mithat Sancar'ın konuşmasında terör örgütü propagandası yaptığı gerekçesiyle savcılık soruşturma açtı. Etkinlikte pandemi önlemlerine de uyulmadı. Maske ve mesafe kuralları hiçe sayıldı.